Merhaba, ben KampüsBaba. Yorum yapıp takip etmezseniz ya da beğenmezseniz çocukları üzerinize salacağım, haberiniz olsun. Alo. Abi ne yapayım ya? Ha, sen dinleniyorum falan mı sandın? Yok, sabah kalktım dedim bugün bir keyif yapayım. Oğlan geldi, baba ben dinozorum sen mağara adamı ol dedi. Başladık sürünmeye. Kız geldi, ben seni yakaladım sen şimdi tavşansın artık dedi. <laughs> Evet, önce dinozor sonra tavşan. Neyse mutfağa geçtik. Kahvaltı mı? Yok canım, çizgi film seti gibi ortalık. Sofrada salatalığın yanında Spider-Man figürü var. Yumurtayı soymuşlar ama sanatsal bir çalışma gibi kabukları hala masanın üstünde. Sonra temizlik yapalım dedim. Süpürge açılır açılmaz çocuklar yere yattı. Biri dedi ben çöpüm, öbürü dedi beni de süpür. Ya kardeşim ben bu evde ne zaman yetişkin olacağım ya? Pazar günü babaların günü dedik. Çocuklar tamam o zaman seni oynatalım dedi. Evet, bir sürü ayağımda tek çorapla salonun ortasında dans ettim. Alo. Alo.